Aslında Sayın Başkan, e, çalışmalar noktasında sizinle çalışmak istemeyen bir yönetim mi var Cumhur İttifakı'nın karşısında? Birlikte uyum içinde çalışamıyor musunuz? Hiçbir karar alamıyor.
Çalışamazsınız ki zaten şimdi öyle bir şey ki e, Göksu Hanım, yani şurada nasıl çalışabilirsiniz? Yani
İtiraz etmemişsiniz ama gelen projelere, yani dosyalara.
e, biz, biz hiçbir proje, şöyle Hasan Bey, e, Allah aşkına bizim siyasi geleneğimiz hizmet üretir. Biz gelen meseleyi siyasi olarak bakmayız ki, vicdanımızla bakarız, ahlakımızla bakarız. Yani siz, siz İstanbul'da e, bir proje gelecekte hangisine? Şu anda benim projem diye çıktığı konuştuğu süt. Meclisten karar verdik. Adalarda fayton. Biz karar verdik. Hepsine biz karar verdik. Hmm. Ve siz bizim vicdanımız ne demek yani biz çünkü hayatımızdaki felsefemiz şu bizim. Zerre kadar yaptığımız işin hesabının sorulacağı bir dünyaya inanıyoruz biz. Nasıl olur da yani?
Soruyorsunuz ama cevap alamıyor musunuz karşıdan?
Hayır. Alam şimdi bakın burada o kadar hı?
Metro filan, yani metro filan yapılıyor bir sürü, o, onları açılış oluyor, yapış, ya, inşaatı başlıyor. Bunlara hiç para gitmiyor mu başkan yani?
Bunlara gidiyor para.
Evet.
Tamam, giden para belli.
Ha.
Giden para belli.
Borçlanmanın altında bunlar mı?
Bunlara giden para belli. Şimdi soruyoruz. E, ben onu hemen size söyleyeyim. İstanbul e, metro ulaşımla ilgili nereye gelmiş? Hemen size söyleyeyim. Ve daha sonra esas bir şey söylediniz onu.
Hayır, bu boyutta bir çarçura inanasım gelmiyor da onun için soru söylüyorum.
Bakın Hakan Bey. Bu nereden? Şu söylediğim rakamlar Büyükşehir'in kendi verileri bakın.
Atılım yılları kitabı.
Atıl yılları. Şimdi bir şey daha ekledim ona, ağlama yılları. Şimdi ha bir de Hakan Bey şunu söyleyeyim size. Bakın daha işin vahametini söyleyeyim size. Büyükşehir Belediyesi geldiği andan itibaren İstanbul'da durdurduğu projeler yüz on dört proje. Yaklaşık maliyeti ne kadar bir ihale bedeli biliyor musunuz? on bir milyar. Durdurduğu projeler. Şimdi ulaşım.
Ya israfı önleyeceğim dediği için belki durdurmuştur o proje.
İsraf, onları anlatayım isterseniz. Bir kilo baklava üç yüz doksan iki lira. Hiç yediniz mi? Hmm. Bir rozet yedi bin lira. Bir rozet yedi bin lira. Bir kilo baklava üç yüz doksan iki lira.
Sayın Bayrakçı'nın nerelere borçlandığı inanasım gelmiyor'un cevabı bu mu aslında?
Şimdi değil, bilmiyoruz işte. Biz de, biz de bunu arıyoruz.
Bilmiyoruz ama
Ben bugün Perşembe günü konuşmamda ki zaten o çok rahatsız etti galiba. Her metni bitirdikten sonra bir soru sordum. Ya çevreye para harcamamışsın. Ulaşıma para harcamamışsın. Sokak hayvanlarına para harcamamışsın. Engellilere para harcamamışsın. Bu paralar nerede diye sordum. Şimdi bakın Hakan Bey. Tablo burada. iki bin on sekiz yılında karayolu sistemleri için Büyükşehir Belediyesi'nin ödediği rakam üç milyar yedi yüz otuz dokuz milyon.
iki bin yirmide ne olması lazım? En az beş, altı değil mi? Artması lazım. E, bu kadar borç artmış. Borç kırk üç milyara çıkmış. Bütçe iki kat artmış. iki bin yirmide ödediği rakamı söylüyorum size. iki milyar. iki bin on sekizde üç nokta yedi milyar, yaklaşık dört milyara yakın. iki bin yirmide ödediği rakam ne? Harcadığı para iki milyar.
Ulaşıma.
Eksilme yüzde elli beş.
Ulaşımda.
Evet, karayolunda, karayolu sistemlerinde yüzde elli beş.
Evet, sadece karayolları.
Bu benim oturup, onlar hani oturup geçenlerde araçlarla ilgili bir Excel tablosu yayınladılar ya, biz onlar gibi bakın. Nerede rakamlar? Büyükşehir'in resmi kitabından söylüyorum. Şimdi karayolunda yüzde elli beş küçülmüş İstanbul iki yılda. iki yılda yüzde elli beş küçülmüş. Peki raylı sistemde? Hmm. Raylı sistem. iki bin on sekiz yılında üç buçuk milyar para harcamış Büyükşehir Belediyesi. Peki iki bin yirmide ne olması lazım? Birkaç kat artması lazım. Harcanan para ne kadar? İşte o paraların iki nokta iki yüz seksen dört. iki nokta iki milyar.
Her yıl şu kadar metro yapacağız vaadi de vardı Sayın Başkanım.
Onlara geleceğim, geleceğim onları söyleyeyim. Bakın. Eksilme ne? Yüzde altmış beş. Yüzde altmış beş. Karayolunda yüzde elli beş. Metroda yüzde altmış beş küçültmüşsünüz siz İstanbul'u. De- devam ediyor. Akıllı kent sistemlerinde yüzde altmış üç küçültmüşsünüz. Deniz yolu ulaşımında yüzde yetmiş küçültmüşsünüz. Bunlar resmi rakamlar.
Ha, buna göre aslında e, borçlanmaya bile ihtiyaç olmamış aslında o paralar hani
Ya aslında zaten benim anlamlandıramadığım şey şu. Mesela iki bin yirmi bir yılında Büyükşehir Belediyesi e, merkezi idareden beklentisi ne kadar biliyor musunuz? yirmi milyar. yirmi milyar. Yani yirmi katrilyon. Büyükşehir Belediyesi'nin normal personel ödeyeceği para yüzde yirmi. on sekiz milyar, on sekiz katrilyon yatırım imkanınız var.
bütçesini.
Demek ki burada bir yönetim sorunu var. Yönetim problemi var. Onu diyorum bak, yönetim kuraklığı, problem körlüğü, bir beceriksizlik var, bir aziyet var. Şimdi e, bugün evlere şenlik bir metro açtılar. Biliyorsunuz değil mi? Şimdi onu da söyleyeyim de İstanbullular biraz gülsünler. Ondan sonra diğer konuya geçeyim.
Metro açılışı iyi bir şeydir başkan.
Yok e, tabii ki yani metronun açılmasına biz mutlu oluruz. Ama şimdi İstanbullular artık alışsınlar. Şimdi eskiden biz metro açılışlarını hatlar bittiği zaman yapardık.
Evet.
Şimdi her durakta tören yapılıyor. Şu bugün açtıkları, açmaları gereken metro hattı.
Hı.
Bakınız şu bugün açtıkları e, açmaları gereken metro hattı. Bizim dönemde yüzde ellisi aşağı kazı işlemleri bitirmiş. Şimdi iki durağa açılış yaptılar.
E, o peki orada çalışacak mı? O iki durak arasında çalışacak mı metro?
Bilmiyorum. Çalışması önemli değil ki, reklamını yaptı. Zaten Büyükşehir Belediyesi şu anda şu Hakan Bey. Büyükşehir Belediyesi yirmi beş yirmi sekiz nokta dokuz milyar bütçesi olan reklam ajansı şu anda. Her şey reklam üzerine inşa ediliyor. Her şey algı üzerine inşa ediliyor. Bir şeyin reklamını nasıl yaparız? Buyurun. İşte bugün açtıkları bizim dönemde her şey bitmiş, ihalesi bitmiş, inşaatın yaklaşık yüzde elli yakını kazı sistemi bitmiş, inşaat. Açılış iki durak. İstanbullular şuna alışacak artık. E, bu hatta altı tane daha açılış olacak. Paralar nereye gidiyor? Buraya gidiyor. Bu hatta altı tane daha açılış olacak.
Bu yani hani evlere şenlik dediniz de gerçekten biraz
El insaf ya. El, yani evlere şenlik ya. El insaf ya.
kara mizah.
El insaf ya. Buyurun ya. El insaf ya. Sadece şu. Başka yapacak bir şey yok. Ha, başka kendi yapacak. Bakın şu trajiğe bakın Allah aşkına. Hakan Bey. Bakın İstanbul konusunda duyarlı insanlardan bir tanesisiniz. Göksel Hanım, biz bu şehirde yaşıyoruz. Bu şehirde bizim çocuklarımızın geleceği var. Bu kitap. Resmi belge. Demiş ki tamam demiş, ben iki bin yirmi yılında kardeşim iki kilometre metro yapacağım demiş. Söz vermiş. Nerede? Burada. Sonuç sıfır. Buyur. Sonuç sıfır.
Ama biraz önce söylediniz durak, iki durak kaçmış ama.
Onlar bizim dönemde başlamışlar. Şu anda iki yıl oldu. Bırakın bir metro ihalesi Hakan Bey. Bir tane metro projesi dahi ihale etmediler. Bir tane metro projesi projesi daha ihale etmediler. Şimdi o açtıkları metrolar var ya, ben size söyleyeyim. Bakın şu anda İstanbul'da iki kurum metro çalışması yapıyor. Bir tanesi Ulaştırma Bakanlığı, bir tanesi Büyükşehir Belediyesi. Bizim biz yüz on yedi kilometre inşaat halinde metro verdik. yüz on yedi kilometre. yüz on yedi kilometre, bunu lütfen unutmayın.
İnşaat halindeydi.
yüz on yedi kilometre. Geçen gün diyor ki biz yılda yirmi kilometre metro bitiren belediyeyiz. Ya nasıl da söyleniyor. Biz bitirmiş biz Mahmut Bey metrosunu teslim etmişiz. Kendi bitirdi diyor. Hem de çok trajik yani. İlginç trajedi yaşıyoruz.
Şu şeyi söylemediniz yani büyük tabii.
Şunu söyleyeyim de. Şu, bu metro hatları var ya. Hani şöyle bir slogan yaptı ya. İstanbul aynı anda en çok metro inşa dünyada önemli kent diye bir slogan attı değil mi? Attı her tarafa. iki bin on dört yılında Kadir abinin sloganı bu. Rahmetlinin sloganı, Allah mekanı cennet etsin. Ve işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz Göksel Hanım? Bu söylediği şu metro hatları var ya, yapıyoruz dediği şu metro hatları. Bakın burada meclis kararı. Hepsine hayır demiş.
Hepsine hayır demiş, hepsine.
Bir önceki dönemde.
İstanbullular için, evet, İstanbullular için yapılan şimdi büyük bir gururla takdim ettiği metroların hepsine hayır demiş. Buyur meclis kararı okuyayım isterseniz. Diyor ki, anlatıyor, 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 anlatıyor. C H P grubunun muhalefetiyle, bakın C H P grubunun muhalefetiyle yapılan işari oylamada AK Partililerin oyu yani oy çokluğuyla geçmiştir diyor. Buyurun. Aziz İstanbullulara gösteriyorum. Ya hiç olmazsa çıkarsınız dersiniz ki ya biz geçmişte böyle bir hata ettik. Ya iyi ki bu metroları yapmışsınız. Bak şimdi açılış yapıyoruz. Dersiniz. Ve bu. Ve şu anda iki kurum çalışma yapıyor.
Evet.
Bir tanesi Ulaştırma Bakanımız, e, Altyapı Genel Müdürlüğü, bir tanesi Büyükşehir. yüz on yedi kilometre metro teslim ettik biz. İnşaatı, ihalesi yapılmış, finansı bulunmuş, her şey bulunmuş. Bakın bakanlık yüzde kaçta biliyor musunuz? Bakanlık da doksan sekiz kilometre yapıyor. Bakanlık iki yılda yüzde otuz dokuz mesafe kat etmiş. Büyükşehir Belediyesi ne kadar? Yüzde yedi.
Yüzde yedi.
Evet. Hakikat bu.
Sayın Başkan, e, hiç eleştirmediğiniz, ya bunu da hakikaten iyi yaptı dediğiniz bir nokta var mı?
Var var. Allah aşkına var. Mesela musluk takma töreni, temel atmama töreni. <laughs> Ben, ben bu soruyu soracağınızı tahmin ettim. Ya. Ve kendi kendime dedim ki bana böyle bir soru sorarlarsa ben ne derim diye. Mesela süt dağıtmak. Çok güzel bir şey değil mi?
Ama orada da eleştirdiğiniz yönler var.
E yani nasıl eleştirmeyeyim Göksu Hanım? Şimdi Allah aşkına altı milyon e, altı milyon litre süt dağıtılmış. altı milyon litre süt dağıtılmış ve altı milyon litre dağıtılan sütün nasıl eleştirmeyeyim onu? Ha şurada.
Orada e, neyi eleştiriyorsunuz? Maliyet mi yoksa e, yine aynı şekilde reklam giderleri mi daha fazla süt dağıtılabilirdi noktasında?
Aynen. Bakın çok basit bir şey söyleyeyim size. Bir yılda altı milyon beş yüz beş yüz bin litre süt dağıtılmış. Çok güzel bir şey.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir şey. Yani e, süt bir çocuk için, bir bebek için en hayati gıda maddelerinden bir tanesi. Kimse buna itiraz edemez.
Kuş.
Ve dağıtılması çok da güzel bir şey. Peki, şimdi şöyle söylüyorum bakın.
Dağıtım mı yanlış yapıldı?
Bu rapor hazırlandığında, yani faaliyet raporu hazırlandığında sütün litresi dört liraydı.
Peki Büyükşehir'e maliyeti kaç para? yedi lira. yedi lira.
Ama alıp dağıtacak, şöyle sadece reklam olur mu?
Reklam parası. dört lira süt, üç lira da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin reklam parası.
Hayır, sütü aldı, onu ihtiyaç sahibine dağıtması gerekiyor. Yani dağıtım masrafı değil mi? Olamaz mı?
E, bunun daha kolay yok mu şu anda? Biz ne yapıyoruz?
Nasıl? Nasıl?
E, kart veriyoruz herkese. Gidiyor bakkaldan alıyor. Şimdi altı milyon dağıtacağına on iki milyon metre litre süt dağıtabilirdi.
Ama şu anda
İstanbul Büyükşehir Belediyesi nasıl dağıtıyor peki? Maliyet kısmında ne kullanıyor ekstra?
Ha, ne şey kullanıyor? Giydirilmiş araçlar.
ama şimdi o bakkal amca projesi başlattılar sanıyorum.
Giydir altmış, ya, yanlış hatırlamıyorsam altmış küsür tane minibüs kullanıyor.
Bunların benzine
Benzini, şoförü, dağıtıcısı, bilmem nesi. Oysa bu insanlar siz kart verseniz her bakkaldan gidip bunu alabilir.
Şimdi o uygulamaya geçiyoruz diye bir kampanya yapmışlar. Hani öyle mi?
O başka bir şey. Orada da başka bir şey var. Araştırıyorum. Onu da açıklayacağım. Orada başka bir sıkıntı var. Ve süt dağıtır.
nedir sıkıntı? Araştırıyorsunuz, iddiada bulunabilirsiniz.
Ya çok rahat bir şey var.
Tamam.
Şimdi diyor ki halk bakkal açacağım diyor. Peki soruyor.
Halk bakkalı açacağım.
Evet. Bak, halk bakkal diye bir etiket veriyor. Peki soruyorum. E, vatandaş buradan nasıl alacak? İstanbul kartla alacak değil mi? Peki İstanbul kartla kullanıldığı zaman oradan komisyonu kim alıyor? Yüzde sekiz nereye gittiği bilinmeyen bir komisyon var. Bakkal gelecek karta ödeyecek. Bakkal yüz liraya bir şey satıyorsa doksan iki lirası bakkalın olacak. sekizi gidecek bir yere. Nereye gidiyor?
E peki sizde de öyle uygulama var diye biliyorum.
Hiç.
Esenler'de yani şöyle bir uygulama.
Ha bizde var. Biz nasıl yaptık biliyor musun?
Hayır, sizin, o, o nasıl bir şey?
Aynen öyle. Biz de hayır.
Yani sizde komisyon yok mu? Nasıl?
Tam tersi. Mesela ben dedim ki bir trilyonluk yardım yapacağım dedim. Firmalar ihaleye girdiler. Senin bir trilyonluk yapacağın ihalede sen bir trilyon dağıtacak, biz bir trilyon yüz dağıtacağız dediler.
He, anladım.
Evet, ihale yapmamış. Hiçbir şey yapmamış. Bir Fransız menşeli kart firmasıyla protokol imzalamışlar.
Hmm.
Bakın, ihale yok. Hiçbir şey yok. Bir Fransız menşeli firmayla protokol imzalamışlar. on milyonun üzerinde İstanbul kart kullanıcısı var. Sosyal yardımlar da bu kartlardan kullanılıyor. Bu kartı kullananlar her esnafta kullandığınızda yüzde sekiz komisyon kesilecek. Bu yüzde sekiz komisyon kime gidiyor? Kanun sınır yüzde altı. Yüzde sekiz kesilecek. İhale yok.
Hmm.
Hiçbir şey yok. Nasıl verdiniz?
Çok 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 önemli bir iddiada bulunuyorsunuz şu anda.
Belki başka bir kart firması yüzde altı ile yapacaktı. Değil mi? Evet.
Yani itham da var aslında. Bu evet.
İddiada bulunuyorum.
Yani bu öyle mi?
Daha henüz ithama gelmedim.
Tamam.
Tabii onu göreceğiz.
Hmm.
Araştırdıktan sonra diyorsun.
Araştırdıktan sonra. Şimdi süt meselesi böyle.
Peki bir, bir, bir soru sora, bir şey sorabilir miyim?
Şimdi öbür taraftan
Çok özür dilerim. Şimdi tam süt meselesini sorunca şöyle bir şey var.
Lütfen buyurun.
E, Kiptaş diye bir belediyenin e, şirketi var. Bu konut üretiyor. Yani e, birçok konut da üretildi geçmişte.
Evet.
E, yine e, Sayın Başkan'ın e, her yıl şu kadar konut üreteceğim vaadi de vardı. Niye? Çünkü biz deprem şehrinde yaşıyoruz ve Allah korusun büyük bir depreme de e, depremi de bekliyoruz. E, bu süre içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ne ait olan Kiptaş ya da belediye ne kadar konut e, üretti?
Eğer müsaade ederseniz o konuya geleyim deprem ama Göksu Hanım'ın az önce sorduğu çok önemli bir soru vardı. Niye oturup anlaşamıyorsunuz anlamında bir soru sordunuz.
Lütfen.
Şimdi bakın, e, televizyonlarda, sosyal medyada yayınlandı. Kim konuşuyor? Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkan Yardımcısı,
Hmm.
e, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili ve Cumhuriyet Halk Partisi Grup Sözcüsü konuşuyor.
Dedikodu ama o.
Karşıda e, grup var. Grubu ikna etmeye çalışıyorlar. Herhalde bir şey var, sıkıntı var. Grup İstanbul İl Başkan Yardımcısı diyor ki arkadaşlar diyor biz Büyükşehir Belediyesi'nde kadrolaşmayı şöyle yapıyoruz diyor. Yüzde otuz beş C H P'ye veriyoruz diyor. Yüzde otuz beş C H P'ye veriyoruz. Yüzde on beş İYİ Parti'ye veriyoruz. Yüzde yirmi beş göstermelik olsun diye kariyer merkezine veriyoruz. Yüzde on beş de ismini gizlem açıklayamadıkları koalisyon ortaklarımıza veriyoruz diyor.
Hmm.
Büyükşehir artık o kadar partizanlık zıvanadan çıktı ki dip yaptı.
H D P de kastediyor belki.
Dip yaptı.
Ama buna bir cevap vardı Sayın Başkan'ın.
Bakın, ha başkan cevap veremedi, onlar dedikodu yapmışlar dedi.
Bu bir dedikodu dedi.
Hı hı. Ben de dün mecliste her, her üçünün yüzüne baka baka dedim ki dedikodu mu yaptınız, çıkın açıklayın. Yani hem C H P Grup Başkan Vekili orada, hem grup sözcüsü orada, dedikodu mu yaptınız, çıkın açıklayın dedim. Büyükşehir Belediye Başkanı da orada. Tablo bu. Ve başka esas faciaya geleyim. İsraf paralar nereye gidiyor Hakan Bey biliyor musun? Bak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yirmi sekiz tane şirketi var. üç yüz elli dokuz tane yönetim kurulu üyesi var. Şimdi dört yüz altmış yapmışlar. Gerek var mıydı? Yani hmm. şöyle diyebilirsiniz. Mesela çok önemli stratejik yatırımlar yapan bir şirketiniz olur.
yüz artırmışlar.
Bir akıl transfer edersiniz.
Yok, buna gerek olmayabilir, evet.
Evet.
E.
yüz kişi.
yüz bir tane yönetim kurulu üyesini artırmışlar.
Hı, evet.
Ama bu devede kulak değil midir?
Kim bunlar? Bak isimler ifşa etmemek için isimler okunmayacak halde listeledik. Kim bunlar biliyor musunuz? C H P il yöneticisi, C H P ilçe yöneticileri. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Göksu Hanım İstanbullular adına söylüyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'ni finanse ediyor.
Ve şu yönetim kurullarının artırılmış bir aylık maliyeti bir trilyon, en düşüğünü söylüyorum.
Maaş ortalamasına kadar kişi başı.
O on bin liradan olduğunu farz ediyorum ki bunun yükseği vardır. E, veri alamıyoruz. Veriyi gizliyorlar. E, veri alamıyoruz, veriyi gizliyorlar. Ve kendi el yordamıyla yapmış olduğumuz çalışma. yüz kişiden yetmiş beş tanesi C H P'de aktif çalışan atananlardan. Ve bir aylık maliyeti yaklaşık bir trilyon, bir yıllık maliyeti on iki trilyon. Buyur. Ben daha ne diyeyim yani?
Şimdi bir şey, bir e, sap, e, bir dileğim var aslında. Bir dileğimi dile getirmek isterim. Siz burada birçok grafik, rakam ve veriyle çıktınız.
Evet.
İsterim ki ister hangi kanal olursa olsun, hadi burası olmasa bile başka bir kanalda bu konularda ve yine rakam ve veriyle, ama böyle lafla değil, rakam ve veriyle gerçekten Büyükşehir Belediyesi'nin açıklamalarını ben şahsen dinlemek isterim.
Hakan Bey, bunun çok basit bir şey. Ben Perşembe günü bu rakamları İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yüzüne söyledim. Ben ayna tuttum. Çıkıp diyeydi ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, ya Tevfik Bey söylediğiniz rakamlar yanlış diyeydi.
Ne dediler?
Diyemedi. Cevap dahi veremedi. Ama ben biliyorum bir iki gün sonra o yandaş bir kanala çıkacak, bana bir şeyler söyleyecek.
Yok, söyleme demiyorum ben. Ben istiyorum ki, ha söyle, buyursun.
Ben de istiyorum, ben de söylüyorum. Bakın Türkiye'nin en büyük haber kanallarından bir tanesine söylüyorum. Hodri Meydan. Büyükşehir Belediye Başkanı buyursun, ben İstanbul'u konuşmaya hazırım.
Ama biliyorsunuz
Karşı.
Hayır, burası olabilir.
sizi muhatap almıyor Sayın
Burası yani
Nasıl?
Başkan.
belediye C H P ile
Sizi muhatap almıyor. Sizin gidip
Elbette ki.
üyelik şart değil.
Esenler'de belediye başkanlığı yapmanızı söylüyor.
Burada belediye mesela Murat Ongun en az üç dört kere bağlandı
İstanbul beni muhatap aldıktan sonra o alsa olur, almasa ne
Bağlandı.
buraya.
olur? Yani o onlar hiçbir anlamı yoktur. Şimdi ben de bunu isterim.
Çünkü kısmen vakıf olmadığımız konular da var. Bir de
Şimdi şu, bakın ben Hakan Bey, siz haklısınız.
ya ben size şey ettiniz demiyorum. Ya elbette.
Ben bir şey demiyorum. Ben
İstanbul'da daha aydınlanmış olur diyor aslında Sayın Bayrakçı.
ben hazırım.
Evet, yani şöyle tatmin olur insanlar.
Karşılıklı cevaplar biz
Mesela başkan rakamlar koyuyor. E herhalde bunu e, şeyde de mecliste de koydum diyor.
Mecliste koydum tabii.
Ha.
Ben mecliste...
Şimdi o zaman ben de istiyorum ki bir açıklama gelmeli. Yani ben şimdi bu kadar e, hani bir kısmına tamam anlıyorum. Problem ve hataları da görüyorum. Ama bu kadar paranın çarçur olduğunu hakikaten inanasım da gelmiyor açıkçası.
Bak buyur.
Sayın Bayrakçı'nın değindiği nokta önemli.
Bir dakika Hakan Bey bakın. Çok basit iki tane örnek vereyim Hasan Bey. Çok basit iki örnek. Yıl iki bin on sekiz AK Parti dönemi. İhale iki yüz dört milyon. Sözleşme bedeli. Yaklaşık maliyeti iki yüz altmış dört milyon. İhale kırımı yüzde yirmi iki.
Hmm.
Aynı ihale. C H P dönemi. iki yüz altmış dört milyon yaklaşık bedelli ihale kaç para? bir milyar üç yüz otuz dört milyon. Kırım yüzde bir.
Nasıl?
Tevfik Başkan Demirel usulü anlatıyor. Demirel de böyle rakamla anlatırdı. İstiyorum ki belediyede çıksın aynen bu, üs- bu üslupta rakamla, yani böyle netleştirilmiş, herkesin anlayacağı bir dille ama.
Ama
Tabii.
evet.
Ve laf şeyiyle de değil.
Ama Sayın Başkanım, tam tersi bir ithamla karşı karşıyaydınız biliyorsunuz.
Laf kalabalığıyla da değil yani.
Yani o yeni kapıdaki o otomobiller üzerinden aslında biz israfı önleyen olarak geliyoruz. Biz işte efendim yandaşlara değil, hmm. İstanbulluların tamamına hem hizmet hem de liyakati esas alarak bir kadro kuracağız diye gelindi. Şimdi e, ama öyle örnekler veriyorsunuz ki diyorsunuz ki bizim zamanımızda işte maliyetleri düşürüyorduk, kırım yaptırıyorduk ihalelerde.
Ben bu soru tamam, ben bu soru için teşekkür ediyorum.
Onlar yaptırmıyorlar diyorsun.
Ee, ne dedi? Araç spekülasyonu, Yeni Kapı'da araçlar dizildi değil mi? altı yüz kırk üç makama işte bin yedi yüz on yedi tane araç diye bir e, israf, bir kampanya yaptılar.
Evet.
Sonra bu araçları bulamadılar. Kamyon, otobüs ne varsa hepsini dizdiler Yeni Kapı'ya.
Beyaz araçlar.
Peki araçlarla ilgili e, israf varsa, israf nedirdir Hakan Bey? Sayısındadır ve ödemesindedir değil mi? İsraf olduğuna göre siz bu israfı önleyeceksiniz. Ya sayıyı aşağı çekeceksiniz ya rakamı aşağı çekeceksiniz. E peki manzara burada.
Şimdi reklama gideceğiz.
Ya
Sayın Başkan, şunu da soracağım size. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aday olacak mısınız önümüzdeki seçimde?